İkinci el krallarında az sonra.
Pardon, bunun fiyatı ne acaba?
400 dolar.
Hadi ama ne kadar?
400 dolar.
Hadi ama.
Bence ortalığı sallamaya hazırız.
Seni fena benzeteceğim.
Günaydın, nasıl yardım edebilirim?
Sıradaki gelsin.
Eğer...
Evet.
Babam nerede?
Bu tarafta.
Gelsene. Karen, sen de gelmek ister misin? Les.
Neler oluyor?
Bakın, çok fazla insan geliyor ama kimse bir şey almıyor. Olmamız gereken kadar meşgul değiliz. Yani kendimize gelip biraz reklamımızı yapmamız gerek.
Doğru. Ne?
Ne?
Aklımdaki şu, yeni bir reklam filmi çekmek istiyorum. Karen, sen işe başlamadan önce hep reklam çekerdik.
Evet yani.
Tekrar çekmek istiyorum.
Bunun ne demek olduğunu söyle.
Burada bir reklam filmi çekeceğiz demek.
Seth yılın çalışanı ödülünü yeni aldı ve şimdi her şeyi en iyi kendinin bildiğini düşünüyor. Şehirdeki reklam panolarını yetersiz buldu ve reklam filmi çekmek istiyor. Aa, süper.
Çalışmalara başlamadan önce sizinle de konuşmak istedim.
Sana katılmıyorum. Böyle bir reklam filmini 10 yıl önce çekmiştik. Pahalıya mal olmasını bir yana bırakın, hiçbir etkisi olmamıştı. Bir şeye yatırım yapacaksan faydası olacağına emin olmam lazım. İkinci el satışı mı duyuracaksın?
Ne diyeceğini duymak istiyorum.
Satışlarımızı mı artıracaksın? Bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum.
Bu reklam filmine iyi tepki vermiyorlar çünkü babam çekmemizi istemiyor. Ama biliyor musunuz, istediğimi nasıl elde edeceğimi çok iyi biliyorum. Öyle olsun.
Benim ne söylediğim önemli.
Gerçekten mi?
Böyle bir şey
Vaktimizi boşa harcadın.
Aa,
olmayacak. Gelen
Kesinlikle.
tamam.
insanlarla ilgilenelim.
Hepsi dokunmatik. Birkaç tane 32 GB'lık var. Tamam.
Affedersiniz, ben Karen. Nasılsınız? Siz kimsiniz?
BC.
BC. Müşterinin bir iç mimar olduğunu duydum ve aklıma mağazamızla ilgili bir fikir geldi. Senden haber bekleyeceğim. Teşekkür ederim.
Depozito yatırmanız gerekebilir.
Tamam.
Biraz vaktin var mı?
Tabii.
Ne yapıyorsun?
Yeni sezon için şapkaları hazırlıyorum.
Rica etsem şimdilik durur musun? Benimle gel, sana bir sürprizim var. Bir saat uzaklıkta, hadi gidelim. Soru sorma.
Neden şimdi? Hayır, birkaç soru sormam gerek.
Bir sürprizim var. Başka bir sorun var mı?
Neden mağazadan ayrılmam gerekiyor?
Son zamanlarda gergin olduğunu biliyorum.
Ben hiç ayrılmadım ki buradan.
Bu yüzden benimle gel.
Lütfen mi diyorsun?
Lütfen baba.
Hadi gidelim. Gördün mü? Nazik konuşursan istediğin her şeyi yaparım. Maaşına zam hariç tabii.
Ash, biz çıkıyoruz, geri geleceğiz.
Nereye gidiyorsunuz?
Bizi merak etme.
Nereye gidiyorsunuz?
Hiçbir fikrim yok.
Merak etme, biz yokken mağazayı idare edemez misin?
Sorduğum soru bu değil ki.
Bilmiyorum.
Nereye gittiğinizi sordum.
Bilmiyorum, ben de en az senin kadar gerginim.
Ashley, benim hiçbir fikrim yok.
İnanılmaz. Gördün değil mi? Öylece gittiler.
Nereye gittiler ki?
Senden fazlasını bilmiyorum. Hoşça kal dediler. Mağazayı biz siz idare eder misin dediler ve gittiler. Babam son dönemde biraz değişti.
Sana katılıyorum. Bir şeyin peşindeler.
İyi bir şey olmadığı kesin. Evet, bakalım senin büyütecin bunun hakkında ne söylüyor?
10. Evet, 10.
10, yani 10 karat değil mi?
Çok güzel.
Pardon, bunun fiyatı ne acaba?
Merhaba, o 400 dolar.
Ciddi olamazsın.
Ciddiyim. Orada da yazıyor 400 dolar.
Evet ama bunun fiyatı değildir.
Öyle. Çok güzel bir şey.
Pardon, adınız?
Adım Ashley.
Pekala Ashley, bunun fiyatı ne?
400 dolar.
Hadi ama. Ne kadar?
400 dolar.
Bu mağazaya manto almaya geldim ben, kazıklanmaya değil.
Sizi kazıklamıyoruz. Bunların fiyatı 400 dolara yeni düştü. Bu size çok yakıştı. O tilki.
Güzel.
Evet.
Ama fiyatlarınız güzel değil. Bu mantonun fiyatı nedir anlamıyor musun?
Siz anlamıyor musunuz?
Bu bir şaka galiba. Koklamak ister misin?
Hayır, normalde bunları hiç koklamam.
Bunu temizletmek bana çok pahalıya mal olacak.
Hayır.
Müsaade eder misiniz? Benim paramın döviz kuru inanılmaz yüksek.
Bunun için üzgünüm.
Burada bir İngilizle konuştuğunun farkındasın değil mi?
Tamam.
Klasik basit bir Amerikalıyla değil yani. Hadi ama bu manto ne kadar?
Sizi mutlu etmek için 350 yapabilirim.
Olmaz.
200 dolar.
200 dolarınız size kalsın ve mağazadan ayrılın çünkü ilgilenmiyorum.
Öyle mi? Beni zorlayacak mısın?
Hanımefendiye kapıyı gösterir misin?
Bu adama bakmıyorum ben, sana bakıyorum. Beni zorlayacak mısın?
O yapacak.
Hiç sanmıyorum.
Memnun oldum. Şöyle alayım sizi.
Hiç sanmıyorum.
Size iyi günler.
İyi günler. 200 dolarınızla ilgilenmiyorum.
Hoşça kal hanımefendi.
Güle güle hanımefendi.
Resmen kraliyet muamelesi budur. Kraliçeye selam söyleyin.
Bu koleksiyonluk eşyayı getirdim. Eşi benzeri yoktur.
Gerçekten de eşsiz bir şey.
Ne düşünüyorsunuz?
Bunu nereden buldunuz?
Birkaç yıl önce kaçış oyununda kullanmak için Cadılar Bayramı dükkanından aldık.
Palyaçolardan <laughs> ölümüne korkarım.
Herkes korkar.
Ne kadar istiyorsunuz?
Yaklaşık 300 dolar.
Bir oraya geleyim ben.
Tamam.
Yakından bir göreyim.
Çıkıp ona yakından bakmamı mı istiyorsun?
Dokunabilir miyim?
Tabii.
Bir bakalım.
Evet.
Bum! <laughs> 300 dolar demek.
Evet.
Sence 300 dolar eder mi?
Sanmıyorum.
Palyaçoları sevmediğin için öyle geliyor.
Bir teklif sunacak olsaydım size 100 dolar teklif edebilirdim.
Bunu sabah yola çıkmadan önce arabasına yerleştireceğim.
Evet.
Bunu çok zor satarız. Bu özel bir şey.
Evet.
Çok büyük.
Evet.
Herkes Cadılar Bayramı için alışveriş de yapmaz.
Doğru.
Herkes palyaçoları da sevmez.
Evet.
Ne yapacaksınız?
Biraz arttırmanız lazım.
Tabii 125 dolar olabilir. Size çok özel bir teklif yapacağım.
Yani
150 dolar bunun için çok iyi.
150 uygun bence.
150 olsun o zaman. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Felaket. Bunun yüzünden mahvolacağım. Bunu biliyorsun değil mi?
Seth, beni nereye götürüyorsun? Resmen beni kaçırıyorsun.
Sadece rahatla.
Bir çiftliğe mi gidiyoruz? Benim için bunu mu planladın? Bir çiftlikte mi çalışacağız?
İş yüzünden çok gerginsin. Çok fazla ödünç para veriyorsun. Biraz sakinleşmen gerek.
Seth, sinirlenmemin tek sebebi...
Baba, senden sadece sessiz kalmanı istiyorum.
Sessiz mi kalayım? Ne kadar da naziksin. Vay canına. Yarış mı varmış?
Bir dakika içinde göreceksin baba.
Bence bu hoşuna gidecek.
Güzelmiş. Gözden kayboldu bile. Küçük bir nokta gibi duruyor.
Justin!
Merhaba Seth, nasılsın?
Bugün bizi ağırladığın için sağ ol.
Ne demek?
Ben Les, merhaba.
Les, ben Justin, memnun oldum. Bugün senin için bir araç ayarladık. Ve Seth, senden daha hızlı ve daha iyi araba kullanabileceğine neredeyse emin.
Ha tabii.
Justin'i aradım çünkü babam hem arabaları hem de yarışları çok sever.
Arabayı burada kullanacağız.
Evet.
Ve olabildiğince de hızlı olacağız.
Evet.
Kim daha iyi araba kullanır?
Kimin daha iyi olduğu konusunda şüphen olmasın.
Seth senden daha iyi kullanacağına emin gibi duruyor.
İmkansız. Seth'e araba kullanmayı ben öğrettim. Arabalar hakkında bildiği her şeyi benden öğrendi. Onu çok fena ezeceğim. Araba çok havalıymış.
2002 model 520 beygir gücünde müthiş bir araba.
6-7 saniye içerisinde yarım kilometre yol gidebilir.
Ne kadar hızlı yani?
Azami hızı nedir?
Hızı ortalama saatte 310 kilometre ile 320 kilometre arasındadır.
Vay be.
Vay canına, hızlıymış. Evet, Seth seni çok fena benzeteceğim.
Pekala, iddiaya girebiliriz o zaman.
Evet, büyük bir iddiaya hazırım.
Tamam, bugün sana sözünü ettiğim reklam filmi fikrini hatırlıyor musun? Eğer kazanırsam filmi çekeriz. Eğer sen kazanırsan bir daha bu konuyu açmam. Hiç konuşmam.
Hiç mi?
Hiç.
Tamam, kabul. Daha önce hiç olmadığı kadar ezileceksin.
Göreceğiz bakalım.
Görecek bir şey yok.
Hazır mısınız?
Bence ortalığı sallamaya hazırız. Sence?
Seni fena benzeteceğim.
Tabii. Biraz geri çekiliyorum ve ışığı görünce başlıyorum, değil mi?
Evet. Önce ilk ışık yanacak ve sonra aşamalı olarak ilerleyecek. Hepsi düşecek.
Yeşille.
Yeşille başla.
Dikkatli kullan, çok korkma.
Çok komiksin.
Seth nasıl kullanıldığını hatırlıyor musun?
Seni duyamıyorum.
Dostum şimdi korkmaya başladım bak. Bol şans Seth.
Hadi bakalım.
<laughs> Çok acayip. Saatte 103 kilometre mi? Çok hızlı başladı. Otomatik olarak kaybeder.
Bunun için 420 verebilirim.
Adınız neydi?
Jeff.
Sana Jeffrey diyebilir miyim?
Yemek saati geçti deme de ne dersen de.
Hadi Jeffrey. Neyin var?
Ne varmış?
Bunların hepsini nereden buldun?
Evi temizliyordum.
Biriyle birlikte mi yaşıyorsun?
Evet, bunlar özel üretim. Sınırlı sayıda üretilmişler.
Tamam.
Bunlardan artık üretilmiyor. 3900 ile 4000 arasında satılıyordu. Evet, 4000 arasında.
Sen ne kadar istiyorsun?
1500. Bunun gerçek olduğunu nasıl anlarsınız? Orijinalse eğer buraları zamanla koyulaşır. Herkes bunun seri numarası olduğunu düşünür ama değildir. Bu tarih kodu ve gerçek bir marka çanta.
Marka öyle okunmaz bile asla.
Her iki tarafında da eşit sayılar var. Bakın.
Çantalar hakkında bu bilgiyi nereden öğrendin?
İnternetten.
%100 haklısın. Bu gerçek.
Onu şimdiden sevdim. Sizi evlat edineceğim ve mirasımı size bırakacağım ama şu an hiçbir şey alamazsın çünkü param yok.
Çok iyidir.
Diğerleri için ne istiyorsun peki?
Her biri için 10-15 dolar versen yeter.
Normalde markasız ürün almam. İnsanlar markasız ürünler için gelmiyor buraya. İnsanlar benim mağazama lüks markalara bakmaya geliyor. Ama buna 50 dolar verebilirim.
100.
50.
75.
50.
Bu biraz...
Burada kalırım. Daha fazla ödeyemem. 50 dolar. Çanta bayağı kötü durumda.
60.
50.
55.
50.
Onu sevdim ama.
Ben de seni sevdim Jeffrey.
Biliyorum. 55.
51.
55 çünkü beni sevdin.
Peki bütün hepsi için 72 dolar versem?
Tamam.
Çantaların hepsi o kadar etmese de biraz fazla ödedim çünkü Jeffrey beni güldürdü. Tatlı bir adamdı. Tamam. Byron, bu adamın çantaları için 72 dolar ödüyoruz.
Tabii, beni takip edin.
Oradaki Byron'ı takip edeceksin. Tamam.
Byron'la git.
Byron'la git. Byron.
Sadece büyük bir duvar gördüm. Koca bir duvar, o kadar.
Vay canına. Saatte 160 kilometre. Seth bayağı hızlıydı ama beni yenmesi imkansız. Ne kadar iyi olduğumu bir görelim.
Seni yeneceğini düşünüyor musun?
Muhtemelen yenemez. Hadi bakalım nasılsın görelim. Sür bakalım Miss Daisy. Hadi yaşlı adam hadi.
Yaşlı adam ne yapmış görelim. Aa, işte.
Saatte 130 kilometre mi? Seth beni yendi mi? Sürekli bundan bahseder artık.
<laughs> Ne?
Bir kez daha yapacağım.
Hayır. Evet.
Kazan ya da kaybet. Bu harikaydı.
Al şunu bir tut. Teşekkür ederim. İşte böyle. Hazırlan çünkü reklam filmi çekeceğiz. Bunun hakkında kötü bir şey de duymak istemiyorum.
Seth yarışmayı kazanmış olabilir ama tüm süreci yönetmesine izin vereceğimi düşünüyorsa yanılıyor. Filmi ben yöneteceğim.
Kim kazandı? Kim kazandı?
Sen kazandın Seth.
<laughs> Kendimi çok iyi hissediyorum.
Söylüyorum sana, çok erken mola verdik.
İyi haberleri duymak ister misiniz?
Seth beni araba yarışlarına götürdü ve biz yarıştık. İddiaya girmiştik. Ben kazanırsam reklam filmi çekmeyecektik. O kazanırsa çekecektik. Ben saatte 130 kilometre yaptım. Seth ise saatte 160 kilometre yaptı. Yani o kazandı.
Yani reklam filmini çekiyoruz.
Biliyordum.
Nereden biliyordun?
Seth tam bir sinsi.
Reklam filmini çekiyoruz. Hazırlanın.
Sinsi.
Tam bir sinsisin.
Çok iyi vakit geçirdim. Sizi dinlemek zorunda değilim.
Sinsi şey.